Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Komşudan Türkiye ile savaş açıklaması resmen kararlarını ilan ettiler. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türkiye ile savaşacak mısınız sorusuna yanıt verdi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türkiye ile ülkesi arasındaki anlaşmazlığa yönelik bir çözüme imza atmaktan çekinmeyeceğini söyledi. Hem Türkiye'nin hem de Yunanistan'ın temel tezlerinde değişiklik olmadığını dile getiren Dendias, böyle bir beklentiye girilmemesi gerektiğini ancak sahadaki durumun Türkiye'deki deprem felaketinin ardından farklılaştığını kaydetti. Dendias, Türkiye ve Yunanistan'daki seçimlerden sonra yeni hükümetlerin iki ülke arasındaki anlaşmazlığı çözmek için çaba harcayacağını umduğunu belirterek, Birleşmiş Milletler Şartı ve 1982 tarihli Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin, UNCLOS, Yunanistan gibi Türkiye'ye de kara sularını 12 mile kadar genişletme hakkı tanıdığını savundu. Bugüne dek Türkiye ile Yunanistan arasında 63 tur istişare görüşme yapıldığına dikkati çeken Dendias, çözüm için bundan sonraki turlarda yeni bir bakış açısının gerektiğini söyledi ve Türk-Yunan anlaşmazlığını çözecek bir şeye imza atmakta asla tereddüt etmem ifadesini kullandı. Yunanistan Dışişleri Bakanı, Türkiye ile sürekli karşıtlık içinde olmak zorunda değiliz, bunu herhangi bir şey mecbur kılmıyor. Çözüm bulabiliriz. Uluslararası hukuk temelinde, deniz hukuku temelinde diye konuştu. Dendias, Ingram haber portalına verdiği röportajda Türkiye ile savaş çıkacak mı sorusunu tabii ki hayır diyerek cevapladı.